E sen şimdi Müslüman mısın? Değilim dersen konu kapanmıştır. Yani Müslüman mısın dersem, değilim dersen konu kapanmıştır. Sana namaz abdest daha soracak halim kalmamıştır. Ama Müslüman mısın? Müslümanım. Namaz abdest var mı? İşte arada sırada bilmem ne. İçki var mı? İki, bir iki tek arada atıyorum falan. Yani. Şimdi yalvaracaktın, yakaracaktın, tevbe edecektin, Ya Rabbi bu belaları kaldır diyecektin. Ben de sana acıyacaktım Allah buyuruyor. E sen onu ona bağladın, onu ona bağladın. Her şeyi bir sebebe bağladın. Kendine hiç suç yakıştırmıyorsun. Benim günahımdan oldu diye. Ve mâ asâbekum min musibetin febimâ kesebet eydîkum. Başınıza gelen her musibet ve bela mutlaka ellerinizin kazandığı, kendi yaptığınız ameller sebebiyle geliyor ayetini düşünmeyeceksin. He? Ve mâ asâbeke min seyyiyetin femin nefsik. Kötü ve olumsuz sana neler isabet ettiyse bu hastalık buna dahil değil mi? Pahalılık buna dahil değil mi? Ekonomik sıkıntı, geçinememen buna dahil değil mi? Hanımına, çoluk çocuğuna mahcup olman kadar insanı üzen bir şey var mı? E bunlar musibet değil mi? E hepsi femin nefsike, senin nefsinin şerrinden buyurulan bir yerde. Tamam, hükümet yönetemedi, öbürü bilmem ne yaptı, şimşek geldi şöyle etti, öbürü geldi çaktı, öbürü geldi çarptı. E tamam, e bunları hepsini bir yere bağladın. Sana geldiği zaman, ya ben de bu abdest namaz işinde çok gevşeyim, Allah da bereketimi almış, Allah bana tevbe nasip etsin demeli değil miydin? Demeli değil miydin? Ne oluyor öyle? İşte burası devam ediyor. Velakin kaset kulubuhum. Kalpleri katılaştı. Şimdi bu kalp katılaşması Allah muhafaza vaazdan tesirlenmez, nasihattan tesirlenmez, ölümden ibret almaz, eliyle anasını, karısını, oğlunu gömer, yine aynı bildiği nefsani şehvetlere devam eder. Ya bir gün, iki gün, üç gün, beş gün bir abdestin tutsun ya. Bir cenaze çıktı evden ya. Biz yedi kat yabancının cenazesinden iştahımız kaçıyor, moralimiz bozuluyor. Cenaze imamının birine öyle dedim. Lan ben cenaze imamı olsaydım, her gün cenazeden ibret almaktan adamı gömdü, gömüyorsun. Ondan sonra ben akşam iştahım kaçacak, devamlı ölümü düşüneceğim. Ben çok psikolojik sorun yaşardım veyahut da hiç e, mutlu olamazdım. Zaten de nasıl mutlu olacağız ki bu ortamda? Hiç mutlu olacak ortam da yok da falan. E sen dedim, nasıl dedim böyle rahat dedim, yiyorsun içiyorsun da maşallah dedim. Kilon da yerinde dedim. Her günde adam gömüyorsun dedim. Oradan arkadaşım biri dedi ki alışıyorlar hoca efendi dedi. Alışıyor dedi. E alışır tabii yani şimdi. E, her bir, bir insan işi olarak, bir şeyi iş olarak yaparsa, devamlı da aynı işi yaparsa bir alışma durumu oluyor.
Yani. <laughs> Onun için mesela, yani şimdi yine bir şey diyeceğiz, yine bir fitne çıkacak yani. Fitne çık çıkar çıkmaz. Yani kasap, yani devamlı etle uğraşan, kesip doğrayan falan, yani onlarda biraz daha e, acıma e, duygusunun azaldığına dair bazı rivayetler var falan. Meslek olarak çok yani tercih şayan bir şey değil hani. Ama tabii ki e, mekruh demedik. Mekruh demedik, haram demedik. Haşa, her şey helal belli, haram belli. Onu konuşmuyorum. Ama şimdi devamlı alışırsan kanlan, efendim vurduğuyla, kırdığıyla, ezdiğiyle e, tabii ne oluyor? Bir alışkanlık hasıl oluyor. E şimdi bu kadar bela geliyor, bu kadar musibet geliyor, anana geliyor, sana geliyor, şu oluyor, bu oluyor. Bak şimdi rabıtayı bozduranlardan işte ismini vermeyeyim. Birisi yine şeyden, Adapazarı tarafından. Yani adam bu, bu işe döndükten sonra mesela düz yolda giderken tökezlenmiş, vurmuş. Efendim oradan hastaneye, oradan az daha entübe olmuş, oradan ölmemiş, şey yapmış falan. E şimdi bak, ya senin başına buradan gelebilir. Çünkü sen efendim senin adamıydın, bak vasiyetini bozdun efendinin falan mesela. Onu anlatıyoruz diyor. Ne alakası var diyor. Herkes böyle. Öbürünün karısı var, kadın hoca, bütün işleri karıştıranların başında geliyordu falan. Şimdi o ruh hastası olmuş, bilmem çok durumu iyi değil dediler falan. E ben ne yapayım? Kaşınmayacaksın, kaşınmayacaksın. Efendim senin usulü bozulma. Mesela. Şimdi ona desen ki bak bu sıkıntı sana bundan geldi. Daha bir ay, iki aydır bu işi karıştırdın. Bu iş senin başına bundan geldi. O ne der? Ne alakası var? Herkes böyle yapıyor. Şimdi benim başıma bir şeyle bela geliyor, gözüm gidiyor, şuyum gidiyor, bu. Bak senin başına şundan geldi. Ben kesin kabul ediyorum, günahlarımdan geldi. Kesin kabul ediyorum. Allah'ın ayetini reddedeceğim kardeşim. Günahlarımdan geldi tabii ki. E, e sen niye demiyorsun benim yanlışım var? Sütten çıkmış ak kaşık mısın? Niye istiğfar etmiyorsun? Niye Allah'tan korkmuyorsun? Onunla alakası yok. İşte herkes böyle bir bahane buluyor. Ben, bununla alakalı değil bu iş. Başka bir işten gel. Yahu hak kulundan intikamın yine kul ile alır, ilmi ledün bilmeyenler anı kul yaptığı sanır. Ledün ilmi diye bir şey var. Durup dururken oturuyorsun, oradan bir namahrem kadın geçiyor. Sen kadının önünden arkasından bakıyorsun, bir şeyler düşünüyorsun, şehvete geliyorsun. Ondan sonra kadın gidiyor bir şey yok, kalkıp ellemiyorsun, tutmuyorsun, öpmüyorsun, sarılmıyorsun, bir şey yok. Ama bakmakla bir günah işliyorsun, şehvetle, nazarla beraber. Hani zina gibi bir kebair değilse de, herkes, her günah kendi içinde değerlendirilir.
Ondan sonra durup dururken duruyorsun. Ondan sonra bir kamyon geliyor, freni patlıyor. Sen de orada kaldırımda, hiç arabaların yolu üstünde değil, kenarda çay içiyorsun. Birden araba alt, seni altına alıyor, bilmem ne, ölmüyorsan kalıyorsun, ölüyorsan gidiyorsun. Kalıyorsun, ondan sonra gel zaman git zaman tedavini görüyorsun, hastaneden çıkıyorsun. Arkadaş, yandaki arkadaş diyor ki, ya diyor Hacı abi diyor, oradan bir kadın geçiyordu çıplak diyor. Sen ona iyi bir baktın diyor ya. Ne demek istiyorsun diyor. Ne demek istiyorsun? Oradan da arabanın freni patladı diyor. Oradan seni altına aldı biliyor musun diyor. Bir daha böyle şeyler yapmayalım, estağfurullah diyelim. Ne alakası var diyor. Niye? Adamın diyor freni patladı diyor. Benim bakmamla ne alakası var frenin diyor. İşte çok alakası var işte o frenin patlaması. Çok alakası var. Başka taraftakilerin freni patlamıyor, geliyor senin, niye senin orada patlıyor da sana giriyor araba? Yani şimdi onun için muhterem, Allah belanı verip, sen adama zulmediyorsun, başka birine eziyet ediyorsun, karına eziyet ediyorsun, çocuğuna eziyet ediyorsun, öbürüne işkence yapıyorsun, komşuna bilmem ne yapıyorsun. Ondan sonra da mafyanın bilmem nenin birisi sana musallat oluyor. Değil mi? Senin efendim mini mini minnetiyor, o da seni gasp ediyor, çalıyor çöp bilmem ne. Hiç bu bela benim başıma nereden geldi? Ben şunu yaptım, Allah da bana bunu yaptı. Senin bunu düşünmen icap etmez miydi? Ama yok. Bak ne diyor? Allah intikamını almak için sana direkt Cebrail Aleyhisselam'ı gönderip özel bir azap indirmez ki. Cebrail Aleyhisselam seninle mi uğraşacak? Bütün alemlerin harplerini, yerlerini, sellerini, zelzelerini o yönetiyor. Allah sana Cebrail Aleyhisselam niye göndersin? Allah manyağın birini gönderir. Bir çakar. Ondan sonra ne oluyor dersin? Bilmem ne. Keyfin bilir der, bir daha çakar. Ondan sonra hadi derse bir de yumruk, küt aşağı indir. E bakarsın zaten gözün kesmiyorsa ellerine sağlık, teşekkür ederim deyip kaçacaksın yani. Çünkü bir daha müdahale edersen bir daha yiyeceksin yani. Ha, gözün kesiyorsa kısasa kısas bir de sen çak. Ama ondan sonra arkasını hesap et. Duruma bak, adamın tipine, şekline. Tamam mı? Ona göre el firar mimma la yutak. Güç yetmeyen beladan kaçmak min sünenel murselin. Bütün peygamberlerin sünnetlerindendir yani. Kaçmak da sünnettir yerine göre yani. Dayağı körü körüne niye yiyelim? Ama arkadaş, Bunun ne kadar örnekleri var, ne kadar kitaplar dolmuş bu hikmetli ilimlerle. Onun için haddini bilmek, boynunu bükmek, Recep ayı geldi, harama girdi, günahlar katlanıyor, sevaplar katlanıyor, tevbe ayının hilali gözüktü, müjdeler çoktur. Ya bunlara bir şey yaptı. Recep kitabını alıp şimdiye kadar bir hafta geçti. İçinde ne kadar ameller, hadisler doluydu. Bunlardan bayağı bir şeyler yapmanız lazım. Kitap alarak şimdi sohbet neye yetecek? Tabii birkaç hadis okuyayım dedim. Onlara bile giremedim. Ama faydalı şeyler konuşuyorum. Faydalı şeyler konuşuyorum. Velakin kaset kulubum, kalpleri katılaştı. E şimdi kalp, kalp neyle katılaşır? Günahlarla. Ondan sonra çok yemekle. Çok konuşmakla. Dır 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 dır. Bu ne ya? Adamın telefon arıyorsun. Bir buçuk saat telefon meşgul. Lan bir buçuk saatte neyle konuşuyorsun lan? Biden'la mı konuşuyorsun? Biden'la mı konuşuyorsun? Yani dünyayı sen mi yönetiyorsun arkadaş? Yok, arkadaşla konuşuyordum. Ya bir buçuk saat bir arkadaşla konuşacak kadar vaktin nasıl oluyor senin? La tuksirul kelâme bi gayri zikrillah. Allah'ın zikri olmadan, Kur'an okumadan, zikir yapmadan, la ilahe illallah demeden, estağfirullah demeden, Sübhanallah ve hamdihi demeden. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yere otururdu, mescitte, mecliste, misafirliğe gittiğinde veya yolda giderken bir yere istirahat için oturuyor. Sahabe-i kiram diyorlardı ki oturduğu yerden kalkmadan en az yetmiş kere. yetmişten aşağı düşmez. yetmiş ile yüz arası Rabbiğfirli ve tüb aleyye inneke entet tevvâbur rahim. Sayıyorduk diyor. Yani bizim bildiğimiz estağfurullah gibi aynı manada istiğfar da. Bak Rabbiğfirli ve tüb aleyye. Ya Rabbi beni mağfiret et, Ya Rabbi benim tevbemi kabul et. Resulullah ne günahı var sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ne günahı var. Ama Allah'a karşı boyun eğme. Ya senin benim silme günah içindeyiz. Bir kere Rabbiğfirli oturuyorsun, kalkıyorsun yarım saat, bir saat, laka luka bazı üç dört saat muhabbetler oluyor. Misafirliğe gidiliyor, misafir geliyor, üç saat, dört saat. Ya bir kere Rabbiğfirli e, işte ve tüb aleyye inneke entel gafurur rahim de var, tevvabur rahim de var. Neyse rivayetlerde sıgaler, farklı sıgaler var. Hangisi olursa olsun Esma-i Hüsna'dandır yani. E, tevvapsın, rahimsin, gafursun, kerimsin ya. Ya Rabbi beni affet ya. Ben günahkarım, kurban olduğum sana. Çok nimet verdin bana, yiyorum, içiyorum. Ne zaman bela gelecek başıma bilmiyorum yani. Hiç şükrümü yapamıyorum ya Rabbi.
Bir kere demiyorsun, kalkıyorsun hacı abi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, hangi meclise otursa kalkmadan yetmiş kere sayardık diyor. Hani tesbih eline alıp da yetmişten saymıyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Ama yetmiş kere sahabe sayardık diyor yani. Kaç kere dedi diyor. Birkaç bir şey söylüyor. Sana diyor işte nasılsın, iyi misin? Ya da sen diyorsun ya Resulallah işte hanımım hasta bir dua et falan. Öbürü diyor benim şuram işte okur musun falan. Biliyorsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnette yaptığı bütün işler meydanda. İşte hastaya ziyaret ediyor, cenaze kıldırıyor, defnine gidiyor, fetva sonra fetva veriyor vesaire. Vahiy geliyor, vahiy tebliğ ediyor. Allah! Ondan fazla işi olan dünyada kim vardı? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Mevla buyuruyor zaten. Yani inne leke finnehâri sebhan tavîlâ. Müzzemmil suresinde. Habibim senin diyor gündüz çok işin var. Ya biz Efendi Hazretleri'nin yanında durduk. Efendi Hazretleri'nin işini bir gördük. O gelenler, o gidenler, o soranlar, o bir şey isteyenler, o, o telefonla konuşanlar, dersini işte değiştiren, o kadar iş var ki. Onun arasında da ne işrak kalır, ne kuşluğu eksik eder, ne okumasını, ne zikrini, ne bir şey. E bu tabii ne ister? Fedakarlık ister. Nereden fedakarlık edecek? Uykudan. Uykudan ne yapacaksın? Kaptıracaksın, kaptıracaksın, bu tarafa kaydıracaksın. Ama nereye kadar tabii? Ağzından çıkanı kulağın e, duymayacak hale gelene kadar. Ama o duruma geldi mi daha ibadet yapılmaz, günaha girersin, uyuyacaksın biraz. Bak senin diyor, gündüzleri diyor, Habibim diyor, çok uzun, uzun işin var. E bırakmazlar ki seni diyor, benim Habibim Resulümsün diyor. O zaman ne yapacaksın? Gece kalkacaksın diyor. E, gündüz çok işin var. E, gecede uyuma ayıracaksın demiyor. Bak, inne nâşiyete leyli hi eşeddu vetâen ve akvemu qîlâ. Gecenin teheccüdü, ibadeti kalple efendim dilin birbirine uyum sağlaması bakımından bir şey söyleyen yok, bir şey seslenen yok, her taraf sessiz, arayan yok, saran yok, mesaj gelmiyor, bir şey olmuyor, telefonda e, ikide bir e, işaretler çakmıyor falan, sen de kafan karışmıyor. Gecenin dördünde, bire ikiye kadar yine bazı haşerat şey yapıyorlar tabii, uyumayanlar var, ibadet için değil, ilim için değil de, dünya şeyleri için, onlar başka. Ama dörtte falan artık dört beş ancak teheccüd ehli kalkıyor. E teheccüd ehlinde aklıyla, kalbiyle dili denk geliyor. Ağzından çıkanı kulağa duyuyor ve okuduğu ayetin manasını düşünebiliyor. Öbür türlü kapı, telefon, orada bir şey, burada bir şey konuşanların yanında kafası karışacak. Onun için sen gece kalk diyor. Gündüz çok işim var diyor.
Vezkür isme rabbike, Rabbinin ismini zikret. Ve tebettel ileyhi tebtila. Her şeyden kop, kendini kes, ayır, Rabbine yönel, tamamen ona ayır kendini diyor. Hiçbir şey başka uğraşma diyor. Rabbül meşriki vel mağribi. Doğuların, batıların yüce Rabbi tek Allah. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yok, yalvarılacak yok, dua edilecek, belayı kaldıracak yok, hastalığı açacak yok, ağrıyı kesecek yok. Ancak Allah var ya. Onun, onun kapısında dur. Fettehizü vekila. Bu kadar işlerim var, sıkıntılarım var, düşmanlarım var, Yahudileri var, müşrikleri var. Neler çekti daha vefatına kadar. Son senelerine kadar neler çekti, hep düşmanla uğraştı. Sen Rabbini vekil edin diyor, işlerini ona ısmarla diyor. E bize ne diyor? Bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor da bize duyuruyor. Vasbir alâ mâ yekûlûn. Onlar konuşurlar senin aleyhine. Sabret, katlan diyor. Vehcurhum ecran cemîlâ. Terk et diyor. Allah belalarını verene kadar. Onlar da günlerini görecek buyuruyor.